Avusturya, Osmanlı'ya vergi ödemek ve sekiz senelik bir barış anlaşmasını kabul etmek zorunda kalmasından bu yana hızla Osmanlı'ya karşı kendine müttefik toplamaya başlamıştı. Bosna Beylerbeyi Telli Hasan Paşa'nın başıbozukların oluşturduğu Üskokların üzerine yürümesi üzerine Avusturya Kralı ikinci Rudolf bunu savaş sebebi saymış ve barış anlaşmasını bozmuştu. İkinci Rudolf Osmanlı'ya ödemesi gereken vergiyi vermediği gibi Eflak, Erdel ve Boğdan beylerini isyana teşvik etmişti. Bunun üzerine Telli Hasan Paşa Hırvatistan sınırındaki Siska Kalesi'ni kuşatma altına aldı ve burada yapılan savaşta Telli Hasan Paşa ve binlerce askeriyle birlikte Hersek Sancak Bey'i şehit edilmişti. Bunun üzerine Sultan üçüncü Murat Avusturya'ya savaş ilan etti. Savaş devam ederken üçüncü Murat İstanbul'da felç geçirerek vefat etti. Bu Avrupalılar için muhteşem bir fırsattı. Haçlılar yetmiş bin kişilik ordu ile Estergon Kalesi'ne saldırmıştı. Uzun süren bir kuşatmadan sonra Estergon Kalesi düşmüştü. Haçlılar diğer kaleleri de bir bir almaya başladılar. Avusturya Arşidüklüğü, Bohemya Prensliği, Erdel Prensliği, Macaristan Krallığı, Kazak Hetmanlığı, Lehistan Litvanya Birliği, İspanya Krallığı, Papalık Devleti dahil tam on beş Haçlı ülkeden Osmanlı'ya akın akın ordular gönderiliyordu. Bu sırada savaşlar devam ederken tahta üçüncü Mehmet geçti. Durumun kötüye gittiğini anlayan Sultan üçüncü Mehmet devlet büyüklerini toplayıp ceddimiz devletimizin kurucusu Osman Gazi Hazretlerinden büyük dedemiz Kanuni Sultan Süleyman'a kadar bütün padişahlar askerin önünde sefere çıkmışlardır. Dedemiz Sultan ikinci Selim'le cennet mekan pederimiz Sultan Murat bu usulü bozdular. Biz dahi başlangıçta seferi paşalarımıza ısmarlamakla hataya düştük. Asker evlatlarımız bizi başlarında görmek isterler. Kararımız odur ki yakında sefere çıkacağız. Hazırlıklar tamamlansın. Küffara haddini bildirmeye gitmek gerekir demiştir.
Kendisine karşı çıkan annesi Safiye Sultan'a da "Valide, biz Sultanoğlu Sultanız. Kullanmayacaksak Eyüp Sultan Camii'nde bu kılıcı ne için kuşandık? Kararımız karardır. Sefere çıkacağız. Taht uğruna devleti feda edemeyiz" demişti. Bu Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz altmış altı yılındaki Zigetvar seferinden beri otuz yıl aradan sonra bir Osmanlı padişahının ordunun başında ilk sefere çıkışı olacaktı. Ordular hazırlandı ve besmele ile yola çıkıldı. Rumeli akıncılarının orduya katılmasıyla Osmanlı ordusu seksen bin sayısına ulaşmıştı. Kırım Hanlığı'ndan yirmi bin nefer de Osmanlı'ya destek için yola çıkmıştı. Sultan üçüncü Mehmet bu sefere çıkarken yanına Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın mübarek hırkayı şerifini, sancak-ı şerifini ve birçok kutsal emanetleri de yanında götürmekteydi. Sultan üçüncü Mehmet'in ilk hedefi Macaristan'ın kuzeyindeki Eğri Kalesi oldu. yirmi dört Eylül bin beş yüz doksan altıda başlayan kuşatma on iki Ekim'de başarıya ulaştı ve kent Osmanlı topraklarına katıldı. Kale muhafazasına Anadolu Beylerbeyi Lala Mehmet Paşa bırakılarak süratle Haçova'ya gelindi. Bu muharebenin çok çetin olacağı belliydi. on beş Avrupa devletinin birleşmiş Haçlı ordusuna karşı İslam halifesi Cihan Padişahı Sultan üçüncü Mehmet ve ordusu tek başınaydı. Düşman kuvvetlerinin Osmanlı ordusuna ani baskın yapmasından endişe edildiğinden Cafer Paşa kumandasında on beş bin kişilik bir öncü kuvvet ileri gönderildi. Cesur bir asker olan Cafer Paşa harekete geçmeden önce yaptırdığı keşifte düşmanın sayı ve silah bakımından çok üstün olduğunu öğrendiğinden emrindeki kuvvetin böyle bir görev için yeterli olmadığını bildirdi. Sadrazam İbrahim Paşa'ya gönderdiği raporda dinimiz uğrunda canım feda olsun. Fakat bir Cafer'in ölümüyle bu iş düzelmez. Saltanatın şerefini kaybederiz diyordu. Ne yazık ki İbrahim Paşa'ya sözünü dinletemedi. Aslında düşman Cafer Paşa'nın tahmininden de çoktu. Takviye olarak otuz top ve beş on bin kişilik bir kuvvet daha verildi. Cafer Paşa aldığı emri yerine getirmek için düşman üzerine korkusuzca bir baskın yaptı. Ancak elindeki cüzi kuvveti düşman kuvvetinin karşısında eriyordu.
Alnımızın yazısı bu imiş diyerek kahramanca çarpışan Cafer Paşa, Rumeli Beylerbeyi Veli Paşa kuvvetleriyle geri çekildiği halde muharebeden çekilmedi. Ancak kendisinin yanındaki tecrübeli hudut komutanları onu zorla savaş alanından uzaklaştırdılar. Karşılaşılan bu hezimet dolayısıyla son derece üzülen Sultan üçüncü Mehmet Han derhal harp meclisini topladı ve ne suretle hareket edeceğine dair ordu görüşmesi yapıldı. Padişahın kumandayı sadrazama bırakmasının uygun olacağı düşüncesine karşı Hoca Saadettin Efendi, bu büyük bir iştir. Hasan Paşa, İbrahim Paşa ve gayrisiyle olur biter değildir. Bizzat Saadetli Padişah'ın askere baş olup gitmesi lazımdır dedi. İki ordu yirmi altı Ekim sabahı karşı karşıya geldiler ve harp vaziyeti aldılar. Osmanlı ordusunun merkezinde Sultan üçüncü Mehmet Han liderliğinde Kapıkulu Ocağı neferleri bulunmaktaydı. Sağ kanatta Vezir Mehmet Paşa komutasında Rumeli ve Temeşvar Beylerbeyi kuvvetleri, sol kanatta Vezir Sokulluzade Hasan Paşa komutasında Karaman, Halep ve Maraş kuvvetleri bulunmaktaydı. Sol akıncı kuvvetleri Cafer Paşa komutasında on beş bin kişilik bir bölüğe ayrılmıştı. Kırım'dan gelen neferler Fetih Giray komutasında ordunun vurucu güçlerinden olacaktı. Ağırlıklar ve geri kısmının korunması müteferrika ağası Yunus Bey'e verildi. Haçlı ordusunun mevcudu üç yüz bin idi ve üç yüzden fazla topu mevcuttu ve toplar yayılarak bütün ordunun önüne dizilmişti. Bu topların menzili Osmanlı toplarından çok daha uzundu. Haçlı ordusu lideri Avusturya Arşidükü üçüncü Maximilian hücum emri verdi. Ordular birbirlerine yaklaştığında Haçlı ordularının uzun menzilli topları ateşlenmeye başladı. Bu toplar özellikle merkezde bulunan orduları hedef alıyordu. Bu top atışları Osmanlı merkezine çok ciddi hasar veriyordu. Haçlı ordusunun tüfekleri de Osmanlı tüfeklerinden daha uzun menzilli ve daha hızlı doldurulabilir idi. Haçlı merkez kuvvetleri hızlı bir manevra ile Osmanlı merkezine saldırdı. Yeniçeriler Haçlıların tüfekleri karşısında çaresiz kaldılar. Üçüncü Mehmet Yeniçerilerin geri çekilmesini emrederek sol kanatta bulunan Hasan Paşa'dan destek istedi. Lakin Osmanlı sol kanadı da müşkül durumdaydı. Haçlılar padişahın bulunduğu merkez kısmını sardılar.
Düşman ateşi tehlikesine düşen Sultan üçüncü Mehmet otağına çekilerek Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın hırkayı şerifini giyip eline İslam sancağını aldı. Zaferi nasip etmesi için gözyaşları içinde Allahu Teala'ya yalvarmaya başladı. Sağ kolda yer alan Kırım kuvvetleriyle Mehmet Paşa komutasındaki Rumeli birlikleri geri çekilmişti. Böylece düşman kuvvetleri ordunun içine daldı. Osmanlı topları da Haçlıların eline geçti. Cafer Paşa on beş bin akıncısıyla ileride kıyasıya mücadele veriyordu. Yeniçeriler padişahın çadırı etrafında kenetlenip bir set kurdular. Sol kanattaki Anadolu neferleri de fazla dayanamayarak geri çekilmeye başladılar. Haçlı ordusu şaşkınlık ve sevinç içinde köpürmüş dalgalar gibi ilerliyordu. Sultan üçüncü Mehmet çadırında divan üyeleriyle istişare ediyordu. Geri çekilme kararı alınması söz konusuydu. üçüncü Mehmet hocası Saadettin Efendi'ye, "Efendimiz şimdiden sonra ne yapmamız gerek?" diye sorunca metanetini kaybetmeyen Hoca Efendi, "Padişahım, lazım olan yerinizde sebat ve karar etmektir. Cengin hali budur. Ecdadımızın zamanında olan muharebeler çoğunlukla böyle vaki olmuştur. Mucizatı Muhammedi ile inşallahu Teala fırsat ve nusret ehli İslam'ındır. Hatırınızı hoş tutun" demiştir. Artık panik başlamış ve düşman kuvvetleri çadırlar arasına kadar girmiş, ordugahı da zapt etmişti. Padişahın çadırına doğru gelen düşman kuvvetleri Yeniçeriler ile kıyasıya bir harbe tutuştu. Sultan üçüncü Mehmet Han, Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselamın mübarek hırkayı şerifini giyinmiş vaziyette elinde İslam sancağı ile çadırından çıkarak muharebeye katıldı. Yeniçeriler sultanı görünce hep bir ağızdan haydır Allah, haktır Allah diyerek düşman üzerine daha kuvvetli hücum etmeye başladılar. Bu sırada düşmanın böyle çadırların arasına girdiğini gören seyis, aşçı, deveci, katırcı, karakollukçu denilen hademe grubu bu çadırları zapt eden düşman üzerine kazma, kürek, odun ve balta gibi şeylerle hücuma geçiyordu. Aynı zamanda geri çekilen Osmanlı neferini meydana getirmek için düşman kaçıyor, düşman kaçıyor diye bağırıyorlardı. Bu nidaları işiten Kırım'ın yiğit neferleri atını düşman üzerine sürdü. Anadolu neferleri Yeniçeri'ye yardıma koştu. Rumeli neferlerinin bazıları hala Haçlı sol koluna karşı direniyordu. Akıncı Kuvvetleri Komutanı Cafer Paşa Haçlı ordusunun arkasından Rumeli birliklerine yardıma koştu. Rumeli ve Akıncı birlikleri Haçlı ordusunun sol koluna birlikte hücum etmiş ve adeta Haçlı'nın sol kolunu parçalamıştı.
Kaçan yirmi bin kadar Haçlı askeri bataklıkların içine girerek boğuldular. Yeniçeriler padişahın çadırını ve Anadolu birlikleri de ordugahı güvene almıştı. Bu hengamede Sultan üçüncü Mehmet Han'ı dimdik atının üzerinde, Hoca Efendi'yi de onu yanı başında atının gemlerini tutmuş gören akıncılar ve Kırım atlıları zafer kazandığını sanan düşmana dehşetli bir darbe indirdiler. elli binden fazla Haçlı askeri öldürülürken kaybolmuş sayılan Haçova Muharebesi dillere destan bir şekilde zafere dönüşüvermişti. on bin duka altın ile üç yüzden fazla Alman topu ele geçirilmişti. Bir videonun daha sonuna geldik. Buna benzer daha fazla videonun gelmesi için videomu beğenmeyi, kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.